Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Devran bakalım arkadaşlar önümüzdeki bölümde babasını daha ne kadar köşeye sıkıştıracak. Deha dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Biliyorsunuz arkadaşlar bu haftaki bölümde Devran'ın gerçekten akıl oyunuyla babasını ne kadar tuzağa düşürdüğünü gördük. Ve tabii ki de bile bile de dediğim gibi arkadaşlar paraları kargaya teslim etti. Peki bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz yeni bölüm fragmanda şimdi ise İskender'in oyunuyla karşı karşıyayız. İskender bakalım parayı mı seçeceksiniz yoksa ahlaklı olmayı mı? Önümüzdeki bölümlerde İskender'in oyununun ana teması bu olacak. Peki arkadaşlar size soruyorum. Sizler parayı mı tercih edersiniz yoksa ahlaklı olmayı mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar. Muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bölüme ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.